Ortaokul takımındaki numaramdır.
8 çok güzel numaradır. Michel.
Basketbol. Kobe Bryant'ın ilk numarası.
Michel. Steven Gerrard.
Olur.
Rıdvan Dilmen.
8 çok güzel ya. Bir de yan çevirdiğimiz sonsuzluk falan.
Rıza Çalımbay. Efsane 8'ler.
Ben hep beşçi oldum ya.
Ben
Küçükken.
Bizim 8 kimdi bizim 8?
8'ciyim ya.
Ha?
Marco Tardelli.
Bizim 8'in de Prekaz aklıma geldi. <laughs>
Oha, Prekazi de 8 değil mi? Prekazi de 8.
Ben hep beşçi oldum hayatım boyunca. Mesela böyle bir halı saha maçı rakam sonra kesinlikle 5 derim yani. Eğer 5 bu eğer.
Ben de 7'yi giyerdim.
Buradaki sorular gelecek.
Almanya'nın 8 numarası kimdi ya?
Thomas, Mateus değil mi?
Mihail Balak.
7 numara Littbarski. Sırf o yüzden hastasıydım ben 7 numaranın.
8 Mateus değil mi ya?
Yok. O dönemleri düşün bak. O zaman Mateus 5-6 falan.
Hesler?
Ne dedin Hakan?
Hester olabilir.
Hesler de giyiyor. Hesler de giyiyor.
Michel.
Hester olabilir.
Michel diyor Hakan Yılmaz.
Michel tabii, Real Madrid Michel.
Tabii Real Madrid Michel.
Michel abi Real Madrid bizim ya.
Real Madrid Michel'le Steven Gerrard tam 8'dir yani.
Abi Steven Gerrard.
Tam.
Gerrard'la Lampard'la İngiltere şampiyon olamadı ya.
Tabii mesela Lampard da 8'dir.
Tabii. İki tane 8'in dibi vardı.
Şahane efsane 8 tabii.
O takım olmadı abi. Beckham.
Murat Fevzi Sanırlı diyor ki 8 de doluydu ama sağ olsun Chelsea boşalttı dün diyor.
Rıdvan.
Oyuncu aldı ya.
Evet, Ross Barkley gitti.
Evet.
Bugün imza attı.
Barkley.
O yüzden 8 boş.
8-10 numara. Bak Mehmet Ekici'yi unutmayın.
Hamdi Alkan'ın Alişen taklidi.
O da 8 diyor.
Unuttuk.
Mehmet Ekici 11 oldu abi. Efsane 8 değil o.
Unuttuk abi.
Unuttuk zaten Mehmet Ekici 8
Mehmet Ekiş'i unuttuk ya.
Mehmet Ekici.
kere sakatlandı abi. O olabilir.
Mateus deyince aklına kim geliyor?
Bu ekip yani. Beşiktaş geliyor. Bir ara Beşiktaş'a geliyordu.
Sergen geliyor, Sergen.
Sergen geliyor canım.
Yok Beşiktaş geliyor.
Belini kıran Sergen geliyor.
Bir ara Beşiktaş'a geliyordu ya Mateus.
Sağda sol.
Sonra Macar milli takımdan öne gitti.
Aradım Lotar'ı. <laughs> Sayın Başkan'ın kulakları çınlasın Ali Şen'in.
Ya şey çok güzel ya.
Hatırlıyor musun onu? Aradım Lotar'ı.
Aradım Lotar'ı çok güzel ya.
Lotar Mateus ya.
Ya Rıdvan gönderme oğlum şunları. Gönderince bak konu değişiyor.
Aradım Lotar'ı ya.
Etme gitme.
Efsane 8 tabii.
Ha.
Stoichkov, bravo İsmail.
Baba.
Stoichkov tabii.
Stoichkov ya.
Stoichkov ve çetesi hatırlıyor musun? <laughs> Stoichkov ve çetesi. Romario ve çetesi Fenerbahçe'ye gelecek.
Güzel. Ama bu takımda mesela şey yok 94 takımında yani.
Geldi geldi kadro geldi vallahi.
Geldi kadro. Efsane ya.
Bir sürü yorum geliyor. Güzel muhabbetler geliyor bu arada ya.
Stoichkov 8 tabii ya.
Güzel muhabbetler geliyor.
Stoichkov ve çetesi. <laughs> Hatırladım. Ya efsaneydi hakikaten ya.
8 kimdi Almanya'da hakikaten ya?
Almanya'da 8 hatırlamıyorum bak. 3 Breitner net hani böyle klasik adamlar.
Abicim.
9 şey.
Ama o işte sürekli jenerasyonlar birbirine giriyor ya.
13 Gerd Müller.
Balak.
8 Balak var evet ama Balak'tan önceki dönemi söylüyorum. Littbarski'leri söylüyorum abi.
Immel, Buchwald, Kohler, Augenthaler, Dünya Kupası.
Littbarski'leri. 1990 Dünya Kupası 8 numara kim abi?
Orada Hessler olabilir.
Olabilir.
Ya da neydi o Doğu Alman?
Doğu Alman Balak abi. Yani oradan 8 olabilir.
Ünal abi unutuyor muyuz Ünal Karaman'ı?
Ünal Karaman iyi bir 8'di evet.
Ya bu Kerim'e bir sorar mısın?
Ünal Karaman çok iyi bir 8 numaraydı.
Benim son akışın full hali var mı onda?
<laughs> Ya dur oğlum.
Verebilir mi varsa? Bu eski hali çünkü.
Rıdvan Dilmen net 8'dir. Ünal Karaman net 8'dir. Beşiktaş'ta da Rıza Çalımbay net 8'dir.
Galatasaray'da Prekazi 8.
Prekazi 8'dir. Doğru. 8 çok önemli numaradır abi.
8 çok önemlidir abi. Yani 5'ten sonra benim olabilir yani. 5'ten sonra 8.
Michel 8. Tabii.